İstanbul Kadıköy, İstanbul Kadıköy. Abicim buradan çıkış yok abicim. Burası İstanbul Kadıköy. 250'ye devam.
Evet, 250 lira, 250 lira. Sadık abi hoş geldin.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam hoş geldin.
Ayakkabı,
Burası İstanbul Kadıköy.
Ayakkabılar satılıyor mu?
Evet süper. Demirci'den Allah'ın olsun. Saygılar sevgiler. 250 lira ayakkabılar diyoruz.
<laughs> Sen almıyor musun?
Şuna bak bir şuna.
Ha dur bir hadi beni.
Adam var.
Tamam.
Abi 150 ver. Nihat abi 150 ver. 250 lira spor. Evet bayanlar. 250 lira spor.
Burası İstanbul Kadıköy. Buradan çıkış yok.
250 liraya spor.
İstanbul Kadıköy 250 lira diyorum.
Hadi hadi hayırlı işler. Nasılsın, iyi mi? İyi maşallah. Devam olana hizmete. İyi, boş durmaktansa evde.
Çalışıyorum bak 70 yaşında.
Maşallah maşallah. Allah'ım sana sağlıklı huzurlu ömür versin inşallah.
İstanbul, İstanbul.
Ben şöyle duydum. Sen de şey bakmıyorsun.
Çanakkale ne anla diyor.
Bayramda da yanaşmıyormuş ya.
He. Oyun peni 250 lira mı? İyi sen ucuzcusun valla.
Ucuzcu ama nasip yok.
Alan yok değil mi?
Alan yok. Oldu oğlum. Selam söyleyeyim mi? Hocam selam abi.
Vallahi sen Demirci gelmesini çok mu seviyorsun ya?
Abi seni seviyorum ya.
Allah razı olsun. Ben seni seviyorum da. Devamlı Demirci'sin sen.
Her hafta.
Her hafta.
Benim hanımdan biri burada ya.
Toplum adamı bu, toplum adamı.
Yarın ben Rahmanlar Köyü'ne gideceğim. Sünnet geleceksin değil mi?
Yarın mı?
Evet.
Beklerim.
Ne var sünnet mi?
Yarın şey var, sünnet var.
Bülent'in süneti var.
Mustafa'nın, aşçının.
Aşçının torunu mu o?
Torunu ve şey sünnet diyor ya.
Tamam.
Oldu. Hadi görüşürüz abi.
Çok hızlı, sıcaklarda çok durma.
Buyurun hocam. Sağ ol.
Çek çek.
Çekiyoruz ya.
Çek.
Senin sadıcın mı bu? Sevişlerle.
Evet, evet, çek.
Severim ben bunu.
Çek.
5 sene önce bu atla geliyordu pazar yerlerine.
Evet evet hocam doğru. Doğru. Sağ ol, hoş geldin. İyi abi. İyi sen görünmüyor musun? Bitiyor. Abi gelemiyorum.
Esenyurt'la.
Evet.
Köye gitmiyor musunuz? Köyde sünnet bayağı.
Gideceğiz akşamüstü gideceğiz hocam.
<laughs> Gelmez miyiz?
Sen gelmiyor musun?
Geleceğim ya. Saat 3'te oradayım. Görüşürüz. Sağ ol hocam. <laughs> Bünyamin abi siparişini hazırlamış herhalde. Satmışım bayağı domatesleri.
Seni köye davet ediyoruz, köye gelmiyor.
He?
Sana eve gel de gidelim demişti, gelmedi.
Kim? Abi zamanım yok benim. Orada ben şeyi bırakıp nasıl geleyim? Sünneti.
Sen gelmedin. Git bakalım öyle yemeklere falan ben.
Ben ona sünnet çekimine gittim. Ben gelsiye gelirim ben, merak etme. 70'e de satabiliyor mu?
Satıyoruz.
İyi. Ama sizinki güzel.
Evet. Haftaya güzel çıkacak yok satan.
Valla. Çıksın çıksın insanlar görsün mü?
Çıksın elleme. Marketlerden alıp yiyoruz.
Ben sabahleyin 70 lira yazdım ya. Biri kendin ye diye yazmış.
Ha.
Ben de ona güzel cevap verdim. Saygısızlık yapmadım üretici dedim. Pahalıysa kendin üret dedim ben de.
Herkes diksin saksılara da öğrensinler.
Aynen aynen.
He. Gençlere alçaklamasınlar.
Tabii. <laughs> Yaşar nerede? Tamam. Az daha bayağı satmışsın ya. İncirler nasıl senin, güzel mi?
İki hafta geçsin seni çağırırız.
Bir hafta.
İki hafta geçsin.
Ha öyle mi? Tamam gelirim ben.
Şimdi haftaya da şey olur o. Biraz daha çiçek uçuyor ya.
Tamam.